Siz alın hızlı bir şekilde, ondan sonra biz alıyoruz.
Girmeyin fazla, fazla girmeyin.
Merhaba arkadaşlar.
Kenan Bey, bendesiniz efendim. Sinem Hanım.
Abi tamamsa.
Tabii ki.
Çok sağ olun. Kenan Bey buradayız. Buradayız abi.
Ayrılmayın lütfen.
Arkadaşlar şimdi biraz
Biraz öne gelin lütfen.
Biraz açılalım.
Çok az daha, çok az daha. Bendeyiz efendim. Evet, çok güzel, harikasınız, harikasınız. Biraz daha alalım.
Tamamdır.
Evet, Kenan Beyciğim, burada röportaj alanı buraya alacağım Kenan Bey Sinem Hanım.
Teşekkürler. Hoşça kalın.
Kusura bakmayın, şöyle alabilir miyiz sizlere? Evet. Kadın dayanışmasının önemli olduğu gecelerden bir tanesindeyiz.
Şu kapıyı kapatır mısın? Kapıyı kapatır mısın?
Neler söyleyeceksiniz? Kenan Bey, sizden başlayalım efendim. Neler söyleyeceksiniz geceyle ilgili olarak?
Geceyle ilgili olarak ne söyleyebilirim? <laughs> Man of the Year ödülünü aldım, alacağım. Yani bu ödülün sahibi olarak, bu ödüle layık görülmüş birisi olarak kadınlarımıza her zaman saygılı, nezaketli, özenli davranmalıyız. Kadınlarımıza gereken ihtimamı göstermeliyiz. Bildiğiniz gibi çok zarif bir hanımefendiyle evliyim. Anadolu yürekli, çok güçlü bir kadının elinde büyüdüm. Ablamla beraber iki tane de kız çocuğum var. O yüzden bu konuda ekstra hassasım. Mesele erkek olmak değil, mesele beyefendi olmak diyorum.
Mükemmel. Efendim özellikle konu sinemanın fotoğraf çekimlerinde bakışlarınızı da görmemek elde değildi Kenan Bey'e olan. Aşk dolu bakışlar diye biz manşetimizi atacağız tekrardan yeniden ama Sinem Hanım bu geceyle ilgili siz neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. Çok mutluyum ve gururluyum. Kenan'a böyle bir gecede eşlik ediyor olmak benim için çok keyifli. Buradayım, yanındayım. Bütün ödül alan herkesi tebrik ediyorum. Çok güzel ve keyifli bir gece. Görüşürüz, bu kadar.
Ben Kenan Bey'in babalığından yana hiç kimsenin şüphesi yok biliyoruz ama biz bir kez de sizden duymak istedik. Nasıl bir baba Kenan Bey evin içerisinde? <laughs> Kız çocuğu babası.
Çok şanslı olduğunu düşünüyorum kızlarımın ve benim. O yüzden babalığıyla ilgili yorum yapmama gerek yok aslında ama biz şanslıyız, o kadar söyleyeyim. Çünkü her anne babanın çocuğu kıymetli, her anne baba kıymetli. O yüzden böyle çok da şey yapmak istemiyorum, hani bunun üstünü çizmek istemiyorum. Bugün de özel bir gece. O yüzden çok o konulara girmesek olur.
Çünkü biz de şeyi çok merak ediyoruz. Kenan Bey dışarıda oynamış olduğu karakterlerle özellikle daha sert bir mizaca sahip olduğunu görüyoruz. Bakışlarıyla da öyle. Evde biz duygusal kişiliğini açıkçası çok merak ediyoruz Sinem Hanım.
Benim oynadığım karakterler sevdiklerine sert değildi arkadaşlar. Kızdıklarına sertti. Orayı karıştırmayalım.
<laughs> Peki.
Şeyi de soralım. Kadın erkek eşitliği maalesef toplumun her kesiminde, her alanında olamıyor. Setlerde kadın erkek eşitliğini olduğunu mesela iddia edebilir misiniz ya da söyleyebilir misiniz?
Çünkü kimi zaman tartışılıyor kadın oyuncuların erkek oyunculardan daha az ücret aldığı, kazandığı. Bunun hakkında neler söylemek istersiniz?
Valla onun hakkında o tip gerçeklikleri değiştiremem ama setlerde kadınlara farklı, erkeklere farklı davranılıyor diye asla öyle bir şey ben görmedim. Setlerimizde kadın erkek eşitliği var. Yani çünkü biz ya bu ülkenin vizyonu olarak, yani sanatçıları, oyuncuları olarak insan hikayesi anlatırken bu konularda kazalara uğrarsak çok yanlış olur tabii ki. O yüzden de çok uygar, kendisini eğitmiş, kafası çalışan insanlar genelde bizim sektörde olduğu için veya olmayanlar da hani kırmızı kartı gördüğü için var olan kendini geliştirmiş insanlar zaten böyle bir ayrıma kesinlikle girmezler. O yüzden setlerimizde bir kadın erkek ayrımı olduğunu ben bugüne kadar şahit olmadım.
Kazanç anlamında hani iddia ediliyor da kadınların hep az kazandığı erkek oyunculara göre.
Kazanç anlamında ben yapımcı değilim. Onu yapımcılara soracaksın. O dünyada da konuşulan bir şey ama bu hani benim yapabileceğim bir şey değil.
Evet.
Onu patronlara soracaksın.
Ve
Ama kendi nezdimizde, özelimizde biz bu konuda da hassasız ve tabii ki bu konuda gerekli olan, kendi elimizde olan konularda her zaman zaten varlık gösteriyoruz ve bu eşitlikle ilgili, kadın erkek tartışmalarıyla ilgili kendi bulunduğumuz setlerde çok şükür böyle şeyler yaşamıyoruz.
Evet.
Kimsenin de yaşamasını istemiyoruz.
Ben bugüne kadar şahit olmadım.
Bunun için de her zaman tabii ki elimizden geleni yapıyoruz.
Sen hiç oldun mu?
Ben de olmadım çok şükür.
Peki son olarak da vizyona çıkan çok büyük Türk yapıtları olmaya başladı. Şimdi bir tanesi Atatürk, bir tanesi İstanbul için Son Çağrı, bir tanesi Bihter. Siz bunlardan bir tanesi izleme fırsatında bulundunuz mu? Bulunabildiğinizde beğendiğiniz ya da daha çok böyle size içinize, sizi kendinize yakın hissettiğiniz projelerden bir tanesi var mı? Evet, tamam.
Benim izleme şansım olmadı Sinem.
Benim de hep ikimizin de izleme listesinde aslında. Çünkü çok emek verilerek yapılan işler ve eminim biz izlediğimizde biz de çok beğeneceğiz. Hepsi emek verilerek yapılan, çalışılan işler, özenli işler.
Evet.
Onları hemen izlemek istiyoruz biz de ama biraz çocuklarla beraber yoğun vakit geçirdiğimiz için zaman ayırmaya çalışıyoruz.
çok yakışan bir çiftsiniz. Bu çifti ekranda görebilir miyiz bir gün birlikte aynı projenin içerisinde? Hani yapımcılardan o tip teklifler geliyor mu? Ya da sokakta sizi sevenler bu tip talepleri iletiyorlar mı size? İsterseniz onu soralım.
<laughs> Tabii ki, tabii ki iletiyorlar.
Evet, böyle talepler var ama kısmet arkadaşlar.
Evet.
Göreceğiz bakalım. Kendinize iyi bakın. Güzel gece olsun.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Hoşça kalın.
Sağ olun.
Müsaade, müsaade.
Tamam. ATV'ye ATV ile birlikte baş başa bırakalım.
Gece başladı galiba.
Aynen.
Hemen hızlıca alalım. Teşekkür ederim. Anlamadım.